Herkese selam arkadaşlar. Hoodies Community'den Halil ben. Bugün sizlerle birlikte Base ağında yeni çıkan projelere göz atacağız. Hem Base ekosistemini hem de Base'in kendi airdrop'unu değerlendireceğiz. Bu kapsamda birkaç farklı dApp kullanacağız ve köprü kullanacağız. Ee, şöyle ben native köprüyü kullanmayacağım çünkü native köprünün şu anki fee'si yaklaşık on beş dolar. Onun yerine Orbiter tercih edeceğim. Bunun sebebi fee'nin yetmiş seksen cent olması, yani çok çok daha ucuz olması. Fee'ler yüksek olduğu için sizin de Orbiter gibi alternatif köprü kullanmanızı şimdilik tavsiye ederim. Fee'ler düştüğü zaman zaten native köprüyü kullanırız. Ethereum ağından Base ağına token göndererek başlıyorum. Confirm and send diyorum. Ve buradan tokenlarımı Base ağına gönderiyorum. Bu arada şunu da göstereyim. Benim şu an Base ağında bayağı bir işlemim var. Video sonunda hani kaç işlem yaptık birlikte bakmak için ben şimdiden cüzdanımdaki T X'leri göstereyim size. Şu an kırk bir T X'im var cüzdanımda. Video sonunda tekrar bakarız kaç T X yapmışız şeklinde. Şimdi tokenların Ethereum'dan çıktı. Girelim buradan Base'e. Daha önce Base ağına gelmedi, bekliyorum burada. Tokenlar elime geçti dostlar. Geliyorum ilk önce bildiğiniz üzere Base On Chain Summer diye bir etkinlik duyurdu. Her gün airdrop yapar gibi para ödeyerek N F T mintliyoruz. Coca-Cola'nın N F T'sini mintleyeceğim. Tabi bunu mintlemeyeceğim. Bu biraz pahalı. Bunun yerine şu altlarda ucuz olanlardan şu griyi mintleyeceğim bir tane. Yani yirmi dolar ona vermektense şimdilik bir iki dolar vererek bunu mintleyeceğim. iki dolar karşılığında. Gördüğünüz gibi bunu mintledim. O, bir de şu vardı, Stand with Crypto. Bunu da mintleyeceğim yine unutmamak adına. Ya bu da sanırsam sekiz dolara denk gelecek. <clears throat> Evet, bu da bir tık pahalı ama mintledik bakalım. Umarım elimizde patlamaz. <laughs> Bakiyeniz yoksa pahalı olanlar yerine bir iki dolarlıkları mintleyebilirsiniz dostlar. Ups, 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 ups. Geçiyoruz daha sonra DuckySwap'e. Şimdi DuckySwap'te önemli bir kısım var. DuckySwap bir puan sistemi duyurdu. Click to Pays iki diye gördüğünüz gibi üç ve on sekiz Ağustos arasında yaptığınız her swap ve eklediğiniz her likiditeden puan kazanıyorsunuz. bin dolar altı her dolar bir puan. İşte bin dolar üstü bir nokta iki, beş bin, işte bir nokta üç şeklinde artıyor. Eklediğiniz likiditenin değeri kadar da yine gördüğünüz gibi burada puan kazanıyorsunuz. Burada hem puan kazanmak hem de daha doğrusu Ducky'nin kendi airdrop'unu kazanmak hem de Base'in kendi airdrop'unu kazanmak için bu şekilde bir işlem yapacağız. Geliyorum dostlar.
Trade kısmına swap'e. Elimde Ethereum'larım vardı. Tabi yanlış wallet bağlı şu an. Kendi ana cüzdanımı bağlayayım. Elimdeki Ethereum'ların yarısını, yani yaklaşık yüz elli üç dolarlık bir swap gerçekleştireceğim U S T B C şeklinde. Confirm swap diyorum. Ve işlemi onaylıyorum. Şimdi işlemim onaylandı. Balansım yansıdı gördüğünüz gibi. Şimdi U S D C için bir harcama izni vereceğim. Ve tekrardan bir swap işlemi gerçekleştireceğim. Ve bu sayede üç yüz dolarlık, yani yaklaşık üç yüz puan kazanmış olacağız bu işlemden. Çok bir slippage de yemedik gibi durunuyor. Şöyle kapattım. Yüksek ihtimalle bu puanlarımız hemen yansımayacaktır. Evet, düşündüğüm gibi hemen yansımadı. Bir de social kısmı var. Bu social kısmı da dostlar sizin Zealy'de daha önce bahsetmiştik. Yaptığınız aktivite puanları, işte retweetleriniz, like'larınız, şunlar bunlar ile hesaplanan social puan kısmı var. Eğer Zealy görevlerini yaptıysanız yine gelip kontrol edin. Ben yapmadığım için burada bir şey görünmüyor. Swap Now'dan yaklaşık üç yüz dolarlık bir trade attım ve üç yüz puan kazandım. Puanlarım yüksek ihtimalle daha sonra yansıyacaktır. Anlık yansımadığını biliyorum. E şimdilik burada işlemimi kapatıyorum. Ben likit ekleme taraftarı değilim. Çok fazla bilmediğim için platformu geçiyorum. Asıl bildiğimiz önemli platform olan Odos'a. Odos'ta swap yapacağız dostlar. Hem farklı kontrat hem de farklı işlem için. Şuradan Base'i seçiyorum gördüğünüz gibi. Ve elimdeki Ethereum'ların şöyle düşük bir kısmıyla, o çok az oldu. elli beş dolarlık olsun. U S D C B alacağım. Bu U S D C B almamın sebebi de şu. Balancer üzerinde dostlar likite ekleyeceğiz. Bu yüzden U S D C B alıyorum. Geliyorum burada işlemimi onaylıyorum. Gördüğünüz gibi işlem onaylandı. Odos'ta farklı bir işlem yapmayacağım şimdilik. Geçiyorum Balancer'a. Balancer üzerinde de likite ekleyeceğim dostlar. Şurayı kapatalım. U S D C B almıştık. U S D C B Ethereum pool'u vardır diye umut ediyorum. Ya da create a pool diyelim, direkt oluşturur zaten bizim için. <clears throat> U S D C B yüzde elli elli Hmm. Burada pool'dan hata olabilir diyor. Şunu tam okuyamadım. Bunu okuyup geliyorum ben. Okey, direkt var olan pool'lara ekleme yapmamızı istedi. Ama ben U S D C B pool'unu likiditesi çok az olduğu için pek bir şey yapmak istemedim. Daha yüksek likiditesi olan Balancer Stable U S D pool'unu ekleme yapacağım. Bunun için de bize D A I gerekiyor. Yine sıfır nokta sıfır üç Ethereum'luk D A I alacağım. Preview, Confirm Swap diyorum. Yine burada farklı bir T X atmış oluruz. Aa, arka planda Lyra kullandı. Lyra Finance'ın altyapısını kullanıyormuş. Garip. Bunu bilmiyordum. İşlemin onaylanmasını bekliyorum dostlar. <clears throat> İşlemimiz onaylandı. Bu kısmına geri döndüm. Balancer Stable U S D C'ye geldim. Add Liquidity diyorum. Buradan maksimumu seçiyorum. elli beşe elli beş şeklinde preview diyorum. Ve ilk önce D A I için harcama izni veriyorum. İşlemim onaylandı. U S D C B için vereceğiz izni şimdi. Tabii buradan da düşmesi gerekiyor. Burada işlemin düşmesini bekliyorum. Ve işlem düştü. Yine approve veriyorum. U S D B için, yani Base U S D için. Ve Add Liquidity butonuna basıyorum dostlar son olarak. Ve likiditemizi burada eklemiş olacağız. Bu işlem de onaylandı. Ve Return to Pool Page kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi likitem eklenmiş durumda. Dilersem Stake butonuna basarak da ekstra aldığım likiteyi stake edebilirim. Yine tabii bunun için approve vermem gerekiyor. Approve'umu veriyorum buradan. Stake butonuna basıyorum. İşlemi onaylıyorum dostlar.
Ve işlemimiz tamamlandı. Unstake diyerek tüm tokenları unstake edebilir ve withdraw diyerek likiditenizi bozabilirsiniz. Ben bozmayacağım, bırakacağım. Son kez SushiSwap'e geldim. Enter the app diyorum. Daha önce Sushi'de çok fazla işlem yapmıştım. O yüzden burada şimdilik gördüğünüz gibi yine düşük bakiyeli bir işlem yapacağım. sıfır nokta sıfır iki Ethereum karşılığında otuz altı dolarlık Ethereum alacağım dostlar. Swap Ethereum Axelar Wrapped U S D C diyorum ilk önce. Gördüğünüz gibi. Ve işlemim onaylanıyor. Yine bunu dilerseniz geri çekebilirsiniz ama ben çekmenizi tavsiye etmiyorum. Bırakın bakiyeniz böyle kalsın. Birkaç gün sonra bozarsınız. Bizim kırk bir T X'imiz var en son. Ve elli beş T X yaklaşık on dört işlem yaptık birlikte. on iki dakikada, umarım on dört dakikada pardon, sizler için keyifli bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın ve hoşça kalın dostlar.